Teknoloji artık hayatımıza çok girdi. Tıbbın içerisinde de çok var. Tanı için, tedavi için çok kullandığımız teknolojik cihazlar var. Çok fazla destek aldığımız teknolojik cihazlar var. Tabii bunları bilmek gerekiyor. Mesela bir radyologsanız bilmeniz gerekiyor tabii ki yazılımları. O seçeceğiniz branşla da, bölümle de ilgili bir şey ama onun dışında mutlaka bir teknik desteğe gerek var. Yani tıp fakültesi mezunları her teknolojik bilgiye sahip olamayabilirler. Teknolojik yazılım, teknik destek, teknikerler gibi desteğe ihtiyacımız mutlaka olacak. Onun dışında bu Covid-19 dönemi sırasında web seminerler çok kullandık biz. İnternet aracılığıyla yapılan seminerler, eğitimler, bunlarda da çok fazla teknoloji kullandık. Başka bir şey daha söylemek istiyorum. Teletıp dediğimiz bir alan olacak bu önümüzdeki yıllarda. Var aslında ama biz çok fazla kullanmıyoruz. Yani hastayı ekrandan görerek ya da işte bir programla karşıdan görerek hiç evinden gelmeden muayene etmek, tedavi etmek ya da takip etmek gibi fasiliteler yapacağız. Yani yapmamız gerekiyor. Ama bunun için mutlaka teknolojik bir destek de gerekiyor. Yani hastaların evde takibi için işte mutlaka cihazlar, cihaz destekli takip yöntemleri, muayene yöntemleri işin içine girecek. Herhalde bir 10 sene içerisinde girecektir diye düşünüyorum ben.
Özellikleri nedeniyle mutlak surette bunların içinde insan olacaktır. Karar vericinin insan olacağı birçok nokta olacaktır. Hekimlik mesleğinin devamı için mutlak surette teknolojinin çok iyi bir şekilde değerlendirilmesi, teknolojiyi çok iyi bilen hekimlerin olması, hatta teknoloji bilgisi olan hekimlerin mesleğin ilerlemesi için çok büyük şeyler yapacağı da aşikardır.
Her kim ne yaparsa yapsın. İnsansız uçaklar yapıyoruz. Ama onu aşağıdan yöneten bir insan var yine. Yani bakınız, bir yetişmiş insan gücü olmadan bir ülkenin sağlık sektörü ayakta kalamaz. Sadece robot teknolojisine güvenilerek ayakta kalamayacağını düşünüyorum.
Mutlaka gelişmiş aletler, gelişmiş teknolojik yapıdan faydalanmalıyız. Bundan geri kalamayız. Kendimiz üretmeliyiz. Hatta onu üretecek bilim adamı olabilecek hekimler yetiştirmeliyiz. Ben daha ileri gidiyorum. Ama yine de hasta başında herkesin kendine özgü hücresi, herkesin kendine özgü anatomik yapısı, kemik yapısı, doku yapısı farklılıklara dikkate alındığında mutlaka ve mutlaka o robotik teknolojiyi, o gelişmiş teknolojiyi o insanın her birine özel kullanabilecek çok ileri iyi yetişmiş hekimlere ihtiyacımız var. Ve bu teknolojiden de bunu takip etmeden de hekim adaylarına buradan da seslenmek isterim. Asla geri kalmamalılar. Dünyanın artık her yerindeki gelişmiş teknolojiye ulaşmak bugünkü iletişim çağında çok kısa.